Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Az önce video çektim ama silindi. Çaldılar çocukluğumu habersiz. Ee, bugün çok karışık bir video çekeceğiz. Vlog ama böyle karışık yani. Ee, bunu çıkartmalıyım şu an. Şimdi yüzümü falan yıkayacağım. Bakım yapacağım yani. Tuvalete gidelim. Hiç çalışmayan bir tuvalete geldim. Hiç çalışmadığımız, yani hiç kullanmadığımız bir tuvalete geldim. Neden buraya geldim? Çünkü bu çok boş ve buradan hiç kimsenin sesi ulaşmaz buraya. Orası çok sesliydi. Yani bu şeyi hiç kullanmıyoruz, bu tuvaleti. Terledim ya. Burası da çok sıcak. Diğerleri gibi değil. Ay, tarağıma bak ya. Ne lan? Evet. Neden böyle oluyor ya? Kamera bir türlü. Evet. Şimdi sabunla yüzümü yıkayacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorum ben ya? Bu video biraz uzun olacak galiba. Sanki yüzümü tıraş ediyorum. Yıkayalım. İyi ki yıkayacağız bunu. Yoksa böyle kalamam. Yüzümüzü iyi ki yıkayabildik. Yoksa ölecektim ben. Bu arada saat on iki buçuk falan. Bakayım. Evet, on iki buçuk. Gidiyoruz. Geldim. Biraz sihirbazlık yaptık. Yüzümüzü de yıkadık. Biraz kitap okuyacağım. Gözlüğümüzü alalım. Kitap okuyacağız. O yüzden gözlüğümü takacağım. Saçım neden böyle kalıyor? Kitap. Tarih okuyoruz. Ee, Şah birinci İsmail beş yüz yetmiş sekizinci yılda.
Birazdan arkadaşım da gelecek belki. Terledim ya arkadaşlar kitap okumaktan. Şimdi test çözüyoruz. Kafa çalıştır kafa. Aa evet. Arkadaşlar o kadar yoruldum ki ders çalışmaktan bıktım artık. Kapatıyorum tay.